Menenjit hastalığı meningokok bakterisinin beyin ve omurilik sıvısını enfekte etmesiyle oluşan çok ciddi bir sağlık sorunudur. Bu hastalık gibi hızlı seyreden, yıkıcı olan ve hayati tehlike yaratan neredeyse başka bir hastalık yoktur. Hastalığın erken belirti ve bulguları diğer viral hastalıklara oldukça benzerdir. Velev ki doğru tanı konulup derhal tedavi başlansa bile bakteri hastalık başlangıcının on ikinci saatinden itibaren vücuda hakimiyet kurar, organ hasarı başlar ve yirmi dört saat içerisinde ölüm gerçekleşir. Ölüm oranı yüzde yirmidir. Yaşayan kişilerde ise sağırlık, görme kaybı, nöbetler gibi kalıcı ciddi nörolojik sekellere sebep olur. Hastalık nezle veya grip gibi bulaşıcı değildir. Bulaş için ev içi temas, yani aynı bardağı kullanma, aynı çatal kaşığı kullanma ya da öpüşmek gibi yakın temas gerektirir. Çocuklarda en çok etkilenen yaş grubu beş yaş altıdır. Özellikle bir yaşın altındakiler bu hastalığı en ağır ve ciddi geçiren gruptur.